Değerli arkadaşlar, şimdi Sayın Kaya Türkiye'nin tapusu bizim dedi. Tabii ki bizim Türkiye'nin tapusu. Başka sahibi yok. Hüseyin Demir kardeşim, burada konuşuyoruz, burada kalıyor. Sonra da dernek kendi dertleriyle baş başa kalıyor dedi. Hakikaten de Hüseyin Demir'de biz bunları çok değerlendirdik. Hüseyin Demir yiğit bir arkadaşımızdır, gençtir. Ama yani çok da olgundur. Öyle bir yapısı var. Şimdi bunlar zaten bunlar üzerinde durmamız gerekiyor. Ama en önemlisi Halil Zeybek kardeşimizin söyledikleri. Değerli arkadaşlar, şimdi biz bu derneği kurduğumuzda bize gülüvermişlerdi, başarılı olamazsınız diye. Hakikaten de çok ciddi başarılı şeyler yaptık, mücadeleler verdik. İlginç böyle güleceğiniz şeyler de yaptık. Nedir bunlar? Toplantılar, ciddi toplantıların yanında siyasi parti mitinglerini tetiş ettik. İşte 30, 40, 50 genç gönderdik siyasi parti mitinglerine. Tam lider konuşacağında Antalya Ovası, Yörükler Yuvası diye bağırttık. Gençlerimiz slogan attılar. Yani Antalya'da Yörük varlığını, Yörük gerçeğini fırsat bulduğumuz yerlerde sloganlarla gençlerimize bağırmak suretiyle, slogan atmak suretiyle duyurduk. Bunlar bir süreç. Biz zoru başardık. Yani uyuyan devi uyandırdık. Şimdi kolay kaldı. Geçenlerde bir yazı okudum. Bunu her yerde anlatıyorum. Afet Ilgaz yazmış. Rahmetli Erbakan Hoca'yı Suudi Arabistan'da bir üniversiteye davet ediyorlar. İşte hoca üniversiteye geziyor, sormuşlar hocam nasıl buldun? Hakikaten de modern bir üniversite. Çok iyi demiş, yani çok güzel demiş, iyi buldum demiş. Yalnız bir şey eksik. Nedir hocam diyorlar? Şuurlanma eksik, şuurlanma diyor. Şimdi biz her şeyi yaptık da şuurlanmayı beceremedik. Bunu da Allah'ın izniyle becereceğiz. Ahmet Ünlüoğlu'nun oluşum tekstilinin sahibi. İşte arkadaşlarımız ekonomik sıkıntılardan, evet arkadaşlar doğru. Tek taş duvar olmuyor. İstişare kurulunu şöyle belirledik. Ben bu kervanda yürüyeceğim kardeşim, ben bu yolculukta varım diyen her arkadaşımız miktar olarak da 100 lira olarak belirledik. Biz de yönetim olarak böyle nezih yerlerde yemekli toplantı tertip edeceğiz.
Herkes, hatta biz yönetim kurulundan herhangi bir arkadaşımıza gidin işte filan aidiyatını ödemedi filan demeyeceğiz. Kimseye de böyle bir taleple de gitmeyeceğiz. Şimdi teknoloji var. İşte versin bankaya talimatını, biz de hesap numaralarını verelim. Direkt banka aktarıyoruz zaten.
Başkanım orada bir şeyimiz var, teklifim var benim. Yani sizce uygunsa. Ben başka bir derneğin de yönetim kurulu üyesiyim. Derneğimiz banka hesap açtırıyor. Oradan bir şey makinesi alıyoruz. Kredi kartı çekme post makinesi. Oraya 12 ay taksit yapabiliyoruz. Hiç sıkıntı da olmuyor. Hem derneğimiz daha hızlı hesabına para geçiyor. Hem de üyelerimiz de ilk gelişinde bir daha gelmemesi açısından veya unutmaması açısından taksitini yaptığı zaman rahat bir şekilde ödemiş oluyor.
Harika. Bak olur yani, olmaz.
Yani bu konu daha rahat. Sistem açısından daha iyi yani.
Bunu not alalım.
Yani ilgili bir bankayla konuştuğumuz zaman bazı üyelerimiz mesela gelemediği takdirde de gezici post makinesiyle bir tane dernek üyesi arkadaşımız gidip onu veya o mahallede o arkadaşlardan aidatlarını alıp gelebiliyor.
Tamam, harika. Arkadaşlar biz burada yani işte siz belli bir ücret ödeyin, biz de sizlerle birlikte yemek yiyelim düşüncesiyle falan bir arada değiliz. Biz burada hakikaten bir beyin jimnastiği, fikir birliği oluşturacağız. Ortak akıl havuzu oluşturacağız. Biz bunun için varız. Şimdi şöyle algılanmasın. Ben bu toplantıya gelmedim ama ben bu ödemeyi yapmayayım gibi algılamasın. Sürekliliği olacak ise, hakikaten ciddi isek, kararlı isek, ekonomik olarak da görevlerimizi yerine getirelim. İnanın, bak bunda çok samimiyim. Bu tür yemeklere Yörükler Derneği olarak bizim harcadığımız efor, harcadığımız para bu derneğe 2 tane daire alırdı. İnanın bu derneğe bak, Hüseyin burada, en fazla Hasan da burada, en fazla gelen arkadaşlarımızdan, müdahitlerimizden Ahmet de öyle. Bu derneğe 2 tane biz daire alırdık. İşte Ahmet'e rica ettik, bir seversen ver, işte Hasan'a rica ettik, işte Hüseyin'e rica ettik, yok beyimize rica ettik gibi. Orada hadi Zeybe'ye rica ettik. Bireysel anlamda bir yıl ricalarımız oldu ve topladık, böyle yemekler yedik. Biz o yemeklere harcadığımız parayla bu derneğe 2 tane daire alırdık. Ama bundan sonra öyle yapmayalım istiyoruz. Ben varım diyen arkadaşlarımız hakikaten de katkı koysunlar. Yok koyamıyoruz ise de biz gönül koymayız. Yani o adamın ilişkileri bizimle daha güçlü devam eder ama mesela İstişare Kurulu'nda olmasın.
Adam fikir üretir, fikir adamıdır. Ekonomik olarak gücü yoktur. O bizim baş tacımız, en baş köşede oturturuz. En başta oturur, ağırlanır. O ayrı. Ama hakikaten işi aşı düzgün. Dostlarımız bu işe ekonomik olarak katkı koymalı. Ben Hilmi abinin yanına gittim gönüllü şeylerden. Dedi ki ya Abdullah dedi, sen dedi çok iyi dedi çalışıyorsun dedi. Çok iyi mücadele veriyorsun. Yörükler Derneği'ne dedi katkı koyacağım ben dedi. Aynen böyle tavrı da Hilmi abinin konuşması. Ya abi niye dedim Yörükler Derneği'ne katkı koyacağım. İş adamlarını toplayalım biz dedim. Yörük İş Adamları Derneği'ni kuralım dedim. İş camiası bir araya gelsin. Senin parayı oraya harcayalım dedim Hilmi abiye. Kendisi de burada. Mesela derneğin o gün sıkıntıları mı yoktu? Vallahi vardı. Ben her zaman önceliklerim vardır. Daha önemli gördüğüm şeyleri kendi sıkıntıyı çekerim ama o önceliği yerine gelmesini isterim. Zaten değilse 20 sene bile kimseye başkanlık yaptırmazlar. Kimseye de böyle vallahi gözüne bakmazlar. Bu da kolay da değildir. Yani bu kadar da çile, bu kadar da kahrı çekmek gerçekten zordur. Çünkü insanla uğraşmak zordur. Bu kim olursa olsun. Ben İstişare kurulunda devam edeceğim diyen arkadaşlarımız bizimle iletişime geçsinler. Zira ben şahsen haya ederim. Yani sen niye katılmıyorsun bunu demeye ben utanırım. Niye, bunu niye diyeyim yani? Derdim var, sıkıntım var diyemem. Ha, sıkıntısı da varsa bizden çok iyi faydalar görür. Kim olursa olsun bu. Sizlerden gelsin. Ben varım veya yokum. Cevabı sizlerden gelsin. Zira biz çoğunuzla zaten bu meseleyi konuştuk. Telefonla, yüzle konuşabildiklerimiz yüzle, telefonla ulaştıklarımızda da telefonla bu toplantının amacını, formatını söyledik. Böyle seçkin, elit bir grupla iyi bir yolculuk olacağına inanıyorum. Bugün İstişare Kurulu'nda kalmak istiyorum, ben devam etmek istiyorum diyen arkadaşlarımız, bizim arkadaşlarımıza, yönetimdeki arkadaşlarımıza böyle bir not verirlerse de mutlu olurum.